Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, bugün şu an akşam saat yedi buçuk suları. Akşam video başlatmak istedim. Ee, normalde alışageldik bir durum değil. Gündüzleri başlatıyorum falan. Bilmiyorum, akşam canım istedi. Sabah aslında bakım yaptım. Duş aldıktan sonra. Keşke dedim oraları da çekseydim. Ee, şöyle ufak bir ne kullanmışım. Onu göstermek istiyorum. Şu maske var. Hem size tavsiye de olsun diye. Caudalie'nin ne maskesiydi bu? Detoks maskesi arkadaşlar. Bunu uyguladım. Bunu ben bayağıdır seviyorum ve kullanıyorum. Onun haricinde bu Yves Rocher'in maskesi var. <laughs> Bu da gözenekler için gerçekten çok güzel bir şey. Bu arada oje sürdüm. Odaklarsa eğer. Bu hangi renk biliyor musunuz? Şu. Flormar'ın ee, J L yirmi altı diye geçiyor. Çok güzel tonda. üç tane böyle nude renk oje almıştım. Yani bugün kullandığım bu Caudalie'nin ama bu da çok güzel. Siyah noktaları temizleyen bir maske. Ee, şu kremi kullandım. Bu kremin bir özelliği var. Zaten içerisinde kolajen olduğu için, hani yaş uzmanı kremi olduğu için de sanırsam. <laughs> sanırsam, sanırım. Ee, böyle dolgunluk hissi verdi. Ben inanamadım. Hani yüzümde sanki böyle bir şeyler doluyor. Çok bilmiyorum. Yani herhalde etkili dedim gerçekten. Ee, başka ne yaptım? Tonik uyguladım. Tonik sıktım. Yani dediğim gibi keşke dedim ee, bakım yaparken çekseydim. Ve kağıt maske. Şu an hangi kağıt maske var ben, bende? Onları göstereyim. Garnier'i zaten kullandığımı biliyorsunuz. Bayağı sık kullanıyorum Garnier'i. Ee, bu süt bombası olan yoğun besleme ve ışıltı. Şu var kokonatlı. Bu da aynı zamanda nem maskesi. Ee, şöyle Kore maskesi. Made in Korea. Bu da hem nem hem de işte arı sütü içeriyormuş. Bu da parlaklık. Yine Garnier'in C vitamini parlaklık verici kağıt yüz maskesi. on beş dakika. Bir maske bir şişe seruma değiyormuş. Yoğun nem parlaklık verici sütlü serum, C vitamini, hyaluronik asit, solgun ciltler için diyor. Bir de şöyle kağıt nem bombası kağıt göz maskesi var. Bunu dolaba koyanlar da var ama ben koymuyorum. Bir de bunun Hindistan cevizlisi olanı var. O da gerçekten çok başarılı bir e, gözaltı maskesi.
Evet, biraz bakım konuştuk. Şimdi mutfağa gidelim. Saat sekize geliyor ve ben hiçbir şey yemedim. Ya bu benim için galiba herhalde bir şey. Ee, ilk diyebilirim. Sabah biraz patates kızartmıştım. Onun hala burada duruyor. Egemen'in şöyle kıymalı patates yemeği var. Bu tencereleri de ilk almışım diyorum. Bir de bunun küçük böyle tavası var. Madame Coco'dan almıştım. Hani Egemen için özel yemek yapıldığı zamanlarda falan bayağı işe yarıyor. Aslında evde yemek var. Hatta ne var onu da göstereyim. Dur oğlum bakayım. Şöyle güzel etli, şu an donmuş olabilir <laughs> yağ. E, etli patatesli havuçlu. Çok güzel bir yemek var. Ama bana sorun. Hiç ondan yiyesim yok. Anna mesaj attım. Ne yiyebilirim diye. O da <laughs> şu an maç görevinde, ona soruyorum yalnız. Şu ışığı da yakalım. Aa, aramış beni, bir saniye bakayım. Böyle işte arkadaşlar ama e, tam böyle ne yiyeceğime karar veremiyorum. Tantuni canım çekti. Saat hatta sekize çeyrek var. Bu arada bugün günlerden cuma. Bilmiyorum söyledim mi az önce ama iki tane dizim çakışıyor. Biri Kızılcık Şerbeti, biri Yalı Çapkını. Ama aslında zaten ben bunları e, internetten takip ediyorum işin aslı.
Anne.
Çünkü evet sen de yemek yedin.
Ben merak yedim.
Çünkü e, yani tam böyle konsantre olamıyorsunuz. Reklam giriyor, giriyor falan filan bir şeyler oluyor. Ona ben sinir oluyorum. YouTube'dan da reklamsız <laughs> izlediğim için hani onun rahatlığına herhalde alışmışım. Böyle televizyonda izlerken çok hani rahat hissetmiyorum. Zaten bu aralar bir de Netflix'te Noel filmlerine taktım. Biliyorsunuz geçen videoda da bahsetmiştim galiba. Hangisiydi? Emily in Paris'te geliyormuş. Üçüncü sezonu yayın tarihi yirmi bir Aralık. Yani ilk sezonu evet beğenmiştim ama ikinci sezonu sanki çok beğenmedim gibi ya. Şu an telefondan kayıt yapıyorum. Ee, kameram şarj oluyor. Bir yandan da kek yapmak istediğim için beraber bir kek yapalım dedim. Kameranın arka tarafındasınız. Şimdi üç tane yumurtamızı kıralım. iki, üç. Şöyle kabımı da yağladım. Hemen. Şekerle güzelce çırpalım.
Bu arada Adana kebap sipariş ettim. Adana kebap yiyeceğim. <laughs> En sonunda karar verdim. Şeyden vazgeçtim, tantuniden. Şöyle bir, biraz daha ekliyorum. Şu kadar daha ekleyeceğim. Zaten yumurtayla şekerin iyice neredeyse krema kıvamına gelecek kadar çırpmamız gerektiği. Böyle akşamları kek yapmayı falan seviyorum ben ya. Yemeğim geldi, hemen onu da birazdan yiyeceğim. Şu işim bir bitsin. Bir bardak süt. Çok acıktım. Saat dokuz oldu yani. Bu kapta neden daha önce yapmadığımı şu an sorguluyorum. O kadar güzel ki. Hemen çırpıldı. Bir su bardağı ayçiçek yağı. Bir su bardağına gerek yok. Şu kadar yeter bence. Un ne kadar koysam bakalım. Yani unu size bağlı. Biraz daha sıvı olmasını istiyorsanız, yani kekinizin çok hamurlu olmasını istiyorsanız falan çok daha fazla hamur koyabilirsiniz tabii ki. Şöyle bir, Allah <laughs> taştı. Bakın. Kabartma tozu, vanilya. İşlem tamam gibi. Şöyle açalım. Kabartma tozumuz ve vanilyamız. Böyle şeyleri akşam yapmak çok zevkli oluyor ya. Gündüz bu kadar sarmıyor sanki. Bana mı öyle geliyor acaba? Ne diyorsunuz?
Hemen bunu da çırpıp geliyorum şimdi. Şimdi bu açıdan bakalım dedik, dedim. Biraz da bu açıdan çekmek istedim. Şöyle bir Pakmaya'nın bitter parça çikolatası var. Biraz da bundan koyacağım. Ve bence çok güzel olacak. Bakar mısınız? Yarısı kadar koydum. Şeker, kabartma tozu, vanilya, sıvı yağ, her şeyi koydum. Hadi bakalım. Aa, damla çikolatalar aşağıda kaldı. Neyse artık ne yapalım. Şöyle her yere gelecek şekilde dökelim. Egemen sen mi geldin?
Evet,
Bitirdin mi? Tamam.
Ne bakayım bastı.
Bak.
Bakayım.
Şöyle bir karıştıralım.
Bakamıyorum.
Dur göstereceğim birazdan. Bekle. Şimdi. Fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza koyalım ve yirmi dakika sonra bakalım.
Bitirdim.
Yaklaşık yarım saat bence pişecek.
Anne.
Tamam. Birazdan da kek yeriz, olur mu?
Oldu.
Tamam. Adana'm geldi. Bakar mısınız Adana'ma? Hii, çok acıktım. Yanında çiğ köftesi de var. Hemen yemem lazım. Hadi bana afiyet olsun. Kekim de pişsin. Evet.
Anne bastı için.
Tamam koyayım dur.
Isabelle. Nerede olsan la la la. Isabelle. Isabelle. Des uçakları. Basta.
Evet. Yiyecek misin?
Ey, içe içe. Ben çok yemem.
<laughs> Neden?
Çok yemem, yarısı yeter de. Pastanın yarısını yerim, başka yemem ben.
Ben bulam. Anne bak. Anne ben pasta yiyeceğim oluyor.
Pasta yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Pasta yiyince boğuluyor mu?
Evet, kekimizi yedik bir güzel afiyetle. Şimdi şu görmüş olduğunuz fırçalarımı temizleyeceğim ve bayağıdır temizlemiyorum. Süngerim de bence bayağı bir bakteri, bakteri dolmuş durumda.
Böyle bir kabım var. Beyaz sabunla birlikte yıkayacağım. Aslında çok sık yıkamak gerekiyor da bakmayın ben yıkamıyorum. Bakın şöyle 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 şöyle. Bakar mısınız ya? Akan kalıntılara. Gerçekten o kadar zararlı ki aslında. İşte. Sürekli yapmamız gereken bir şey. Ve hepsinde var. Çünkü ben neredeyse bütün fırçalarımı kullanıyorum. Ertelememek gerekiyor gerçekten. Ve en güzel yöntemlerden biri beyaz sabun. Başka yöntemler de vardır illaki ama bakın bundan da bayağı çıktı. Zaten direkt fondöten fırçası. Suyun rengi iyice değişmeye başladı. Sabaha kadar kuruması gerekiyor. Zaten kaloriferler yandığı için. Bu arada Kızılcık şerbetine baktım biraz. Ee, normalde maç da var, bu Dünya Kupası maçları galiba. Babam da onu izleyecekti de. Ay bundan özellikle ne kadar çok çıkıyor. Allık. Allık fırçasına bakar mısınız? Ne diyordum? Maç izliyor. Telefondan izledi. Ben de o sırada Kızılcık şerbetine baktım ama ikinci şey... Hmm, Yalı Çapkın'a bakamadım. Ona yarın bakacağım. Bir de Kızılcık Şerbeti'nin hepsini izleyemedim. Yine yarın. İnternete düşüyor zaten hemen. Yalı Çapkını hemen düşüyor da Kızılcık Şerbeti hemen düşmüyor. Şimdi güzelce. Birazdan da bir ocak sileriz birlikte. Sonra da videonun kapanışına geçerim. İyi oldu ya. Her zaman sabah çekiyorum. Akşamları mı genelde göstermiş olmuyorum. Göstermiyorum. Bu arada Anıl da maç görevinde arkadaşlar. Samsunspor maçı var bugün. Maç görevinde olduğu için saat on bire geliyor. O henüz gelmedi. Maç zaten onda bitti.
Geç gitti o yüzden bugün. Kaç gibi gitti? üç. Tam üçte çıktı evden. Normalde daha erken çıkıyor. Bakın bu da şey, kapatıcı fırçası. Ay aman Allah'ım. Yüzüme gözüme yazık ya. Niye ben böyle sürekli fırça yıkamıyorum? Çok üşeniyorum ya işte. Üşenmemek gerekiyor. Ve suya bakalım. Hepsini yıkadım. Yani durulamadım daha doğrusu. Şimdi göstermek istiyorum. Aa, çok pis. Çok pis. Hepsini teker teker sabunundan arındırıp kaloriferin üstüne kurumaya bırakacağım.
Ve artık yerimi aldım. Biraz kitap okurum. Biraz işte diziye bakarım. Bir yandan sodamı içiyorum. Ağır geldi yediklerim yine bu gece. Hmm. Yarın babamla beraber arka balkonu akıtırız herhalde. Çünkü bayağıdır akıtmadık. Ee, pazar günü de ee, şey Barış Akarsu'nun filmi gitmediyse eğer, ki gitme gitmiş olma ihtimali yüksek. Neyse şimdi birazdan telefondan bakarım. Ee, gitmediyse ona gidesimiz var. Anıl'la bayağıdır gitmek istiyordum. Gidememiştik.
Ne güzel değişiklik oldu senin için.
İnşallah pazar günü gitmemiş olur. Durumlar bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir bu akşam vlogunu.
Ya bugün gerçekten çok garip bir karşılaşma oldu ofiste.
Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Alev yapmaz.
Kendinize iyi bakın. Ben de birazdan uyku moduna geçerim.
Yani ben bayağıdır tanıyorum onu.
Saat on bir çeyrek geçiyor. Benim için neredeyse geç bir saat sayılır.
Evet, deli doludur, çılgındır.
Böyle.
Yani yok, o kadar da değil.
Öpüyorum. İyi geceler. Bay bay.
Zaten böyle bir şey yapmış olsa duramaz kendisi.